I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam merhaba.
Merhabalar Ömer abi.
Hocam yeni sezonda U16 takımıyla değil mi?
Evet, devam ediyoruz antrenman.
U16 takımıyla devam ediyorsunuz. Yeni sezon hazırlıkları nasıl geçti?
Yeni sezon hazırlıklarımıza şu anda tam hazır olmamakla beraber iyi çalışmalar yaptık. 1,5 aydır falan çalışıyoruz. Geçen sene 15 takımı final oynayan takımımız. Aynı oyuncularımıza devam ediyoruz. Takviyelerimiz bir iki tane var. İnşallah haftaya lig maçıyla ilk sınavımıza çıkacağız Ömer abi.
İlk maçta ne söylemek istersin hocam?
Yani takımım işte 3-4 tane hazırlık maçı yaptı. Şu anda %70-80 hazırız. Yani hedefimiz 16 ligini şampiyon, en azından gruptan ilk üçe girip playoff'a girmek. Ardından hedefimiz şampiyonluk. Yani
Hocam hedefi olan bir kulübün değil mi?
tabii ki yani burada sadece amacımız bu liglerde şampiyonluk yaşamak değil, aynı zamanda Denizli İdman Yurdu'na oyuncu çıkartabilmek. Yani Bal Ligi çok maliyetli bir lig. Buralarda taşınma suyla değirmen dönmüyor misali. Oyuncu çıkarmak lazım. Asıl hedefimiz yukarıya oyuncu çıkartabilmek. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Altyapıda diğer arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz.
I've been running through the jungle, I've been crying.